Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ekranda da görmüş olduğunuz üzere nasıl Rainbow fare imleci, yani renkli gökkuşağı renginde fare imleci yapılır onu göstereceğim. Ben şu an normal fare imleci kullanıyorum ama sizlerle beraber fare imleci yapacağız. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geri geldik ve size açıklamada vereceğim linkten dosya TC'ye geliyorsunuz. Buradan Sarı Pikachu Chrome S Rainbow'u zaten görürsünüz. Ondan sonra buradan dosyayı indir diyorsunuz. İndiriyor köşede, ben indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. İndirilenlere girip Sarı Pikachu dosyasını alıyorsunuz ve direkt buradan masa üstüne atıyorsunuz. Artık Google'da işiniz kalmadı, kapayabilirsiniz. Sonra buradan açamayacaksınız. Bunu böyle bir uyarı gelecek. Bunu önemsemiyoruz. Direkt 7 zip'i indiriyorsunuz. 7 zip indirdikten sonra bunu açmaya deneyeceğiz şimdi. 7 zip'in üzerine getirip arşivi aç diyoruz. Açtı gördüğünüz üzere. Sonra bunun içindeki dosyayı direkt alıp dışarıya atamadık. Atamıyorum. Evet arkadaşlar, geldim ve bunu direkt dışarıya atacağız. Ama tamam. Okey. Bunu direkt dışarıya atıyoruz. Attık. Sonra artık şununla bir işimiz kalmadı. Direkt bunu silelim. Ondan sonra buraya geldik. Bunu açıyoruz. Ve buradan install launch install'ın üzerine getirip böyle bir kere tıklayıp getirip buradan yükle diyoruz. Ve varsayılan inf yüklensin mi diyorsunuz. Evet diyoruz. Ve yüklendi. Şimdi bunları kapayalım. Bunu buraya koyalım. Bunu silmeyin arkadaşlar. Sonra buradan köşede arama motoruna fare yazıyoruz ve fare ayarlarına geliyoruz. Buradan da ek fare seçeneklerine tıklıyoruz ve buradan bu geldi gördüğünüz üzere. Bu işaretçilerden burada direkt buna tıklıyoruz ve burada Chrome S yazıyor. Buna tıkladığımız anda gördüğünüz gibi geliyor. Şurada görüyor musunuz tam bilmiyorum ama ve rengi şey oluyor. Şu ikisi yok ama çok da önemli mi bilmiyorum. Sonra bunu uygula diyoruz. Zaten kullanıyor çünkü ben kullanmıştım. Tamam dedik ve gördüğünüz üzere şu an renkli renkli yanıyor bende. Tabi Bandicam'in bir bug'u olduğu için bu yanmıyor olarak gözüküyor. Sizde böyle renkli renkli yanacak. Tamam diyoruz ve bitti. Evet arkadaşlar, bu videoda beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve zil işaretine basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.